Erzincan'ın ilçeleri arasında tarihi eserlerin yoğunluğuyla dikkati çeken Tercan'dayız. Tarihi ve turistik değerleriyle ünlenen ilçe, kurulan fabrikaları ve Tercan Barajı ile birlikte büyük bir gelişme gösteriyor, ekonomik olarak kalkınıyor. Geçmişi çok eski tarihlere dayanıyor. Urartular, Medler, Persler, Selçuklular ve Osmanlılar ilgi göstermişler buraya. Tercan deyince Saltuklu Erzurum sahibesi Mama Hatun akla gelir. Mama Hatun türbesi mimari yapısıyla Anadolu'da örneğine rastlanmayan özgün bir eserdir. Bugün restore edilen türbenin giriş kısmında Mama Hatun'la birlikte Ahmet Yesevi'nin portreleri de bulunmaktadır. Bu güzel türbenin mimarı ise Ahlatlı Ebul Nema bin Mufaddal'dır. Tercan'ın ünlü şahsiyeti Mama Hatun'la ilgili bir efsane var. Rivayete göre Mama Hatun ölmeden önce türbesini yaptırmak ister. Hünerli bir mimarı görevlendirir. Türbe yapıla dursun, bu sırada mimarın gönlü Mama Hatun'a tutulur. Bir gün duygularını ona anlatma fırsatını bulur mimar. Mama Hatun hiç cevap vermez. Birkaç gün sonra mimara 40 yumurta gönderir. Ondan her öğün için bir tanesini yemesini ister. Mimar dediğini uygular. Sonunda türbe biter. Mama Hatun mimara, gönderdiğim 40 yumurta arasında fark var mıydı diye sorar. Mimar, hayır diye cevap verir. Bunun üzerine Mama Hatun, işte o yumurtalar gibi insanlar da birbirine benzerler. Ha paşa kızı, ha köylü kızı. Sen bu sevdadan vazgeç der. Buna üzülen mimar elindeki külüngünü havaya atar, başını külüngün altına kor ve oracıkta can verir.
12. yüzyılda inşa edilen Mama Hatun Kervansarayı hala sapasağlam ayakta durmaktadır. Düzgün taş bloktan yapılmış, çevre duvarı konik kubbeli, 16 silindir yarım kuleyle çevrilmiştir. Mama Hatun Türbesi'nin 30 metre doğusunda bulunan kervansarayın içinde üstü açık avlu, yük hayvanları için odalar ve bir dizi hücre bulunmaktadır. Nice deve kervanlarını, yorgun yolcuları, garipleri ağırlayan kervansaray, bugün sağlam duvarlarıyla hala zamana meydan okumaktadır. 13. yüzyıl Anadolu Selçuklu döneminde yapılmış tarihi Kötür Köprüsü 5 ayak üzerine Karasu'yla Tuzla suyunun birleştikleri yerde yapılmıştır. Köprü tümüyle yontma taştan inşa edilmiştir. Günümüzde sadece ayakları mevcuttur. İlçeye bağlı Üçpınar Köyü yakınlarında, Vank Dağı'nın güneydoğusunda çukur bir alan içinde bir kilise. Adı Abrenk Kilisesi. Giriş kapısı üzerinde 1854 tarihi kayıtlı. Erzincan'ın enerji üreten Keban Barajı'ndan sonra en önemli barajı olan Tercan Barajı'nın yapımına 1969 yılında başlanmış, 1990 yılında inşaatı tamamlanmış. Baraj, Tuzla Çayı üzerinde kurulmuş olup, ilin iki ovası olan Erzincan ve Tercan ovalarını suluyor. Ayrıca baraj gölü üzerinde su kayakları yapılmakta, sporcuların ve turistlerin ilgisini çekmektedir.
Sümer Holding bünyesinde 4 ayakkabı fabrikası vardır. Ana fabrikamız Beykoz. Beykoz hem ayakkabı imalatı, hem suni kösele imalatı, hem yapıştırıcı ilaç, hem de deri fabrikasını birlikte komplike bir fabrikadır. Bunun yanında doğuda kurulmuş olan 3 ilave fabrika Van, Tercan, Sarıkamış ayakkabı fabrikaları mevcuttur. Bizim branşımız diğer ayakkabı fabrikalarının branşından farklı olarak çocuk ve bayan ayakkabısı üzerinedir.
Fabrikamız 1980 yılında temeli atılmış, 1983 yılında deneme çalışmalarına başlamıştır. Kurulu kapasitesi 1 milyon çifttir. Ancak gerek Türkiye şartlarında ve gerekse imalatın seyri açısından 300 ile 400 bin çift kapasiteli çalışmaktayız. 300 işçi çalışmaktadır. 17 memurumuz vardır. 1993 yılından itibaren dünyadaki gelişmelere paralel olarak fabrikamız da İtalyan modellerini çalışmaktadır. Ve günün şartlarında Sümerbank mağazalarına baktığınız zaman en son modayı takip ettiğimiz ve gerek kalite, gerek dayanıklılık ve gerek fiyat açısından Türkiye şartlarının tartışılmaz bir yerindedir.
Tercan'ın en büyük beldesi Mercan'da ise Çeçen mücahidi Şehit Cihar Dudayev adına bir park bulunmaktadır. Tercan'ın bir diğer beldesi, adını çadıra benzer tepeden alan Çadırkaya'da birçok tarih sahnesine konu olmuştur. Tercan'ın akşamları şairleri etkileyecek denli güzeldir. Behçet Kemal Çağlar bu güzelliği bir şiirinde şöyle ifade ediyor. Otluk belinden kan damlıyor cana, düşerse bir akşam insan Tercan'a. Arıyordu ovada uygun bir hanı ve çift çift hörgüçlü deve kervanı. Ses çıkmıyor yarım yüzlü şu aydan, bir haberci çıksın kervan saraydan. Desin konuksunuz Mama Hatun'a, İnandık ilk defa şaşmadan buna.
Yerin altındanmış göğün de yolu. Şu taştan eğer binip Köroğlu, deşmişti böğrünü upkun mahmuzla, bulutlar kaynıyor tan rengi tuzla. Yurdu her köşeden görüp gezmiştik, akşamda şarabı kanı sezmiştik. İlk defa gördük mercan akşamı, ovaya gerdanlık tercan akşamı.